Selamlar kardeşim. Ne geliyor?
Abi torik gibi duruyor.
Torik mi dedi? Bedirhan sen ne diyorsun? Onu çektikten sonra doğru dürüst düzgün bir yere al ha. Tamam mı oğlum?
Tamam.
Evet Anıl Kaptan. Aldı abi, aldı abi dedi. Anasını tekneye batacaksınız ya. Ne biçim konuşuyorsunuz böyle? Evet. Otluk bir alandan geçiyormuşuz. Sağlı geri falan dersen ben sağlı geri mağlı...
Aa. Abi bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Şey nerede?
Ne?
Kepçe.
Kepçe. Dur. Anıl çek kardeşim bak. Benim o şeyim var, kepçem var. Kepçeye sokabilirsem kafasını inşallah. Of. Bir yüzünü göreydik be sultanım.
<coughs>
Al abi yandan. Aha. Aha.
Cancağızı. Harbiden torik olmuş ama.
Olmuş olmuş.
Torik olmuş.
Büyümüş büyümüş.
Torik olmuş.
Büyümüş abisi.
Abi
Büyümüş abisi. Dur. Ben dikkat ettim. Sal sen aşağı.
kafayı tutacağım mı?